Arkadaşlar hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. İşbir Holding'den rekor bedelsiz sermaye arttırımı kararı geldi. yüzde beş binlik bir bedelsiz sermaye arttırımı kararı alacak. Yani hisse başını yanlış hesaplamazsam bir hisse başına elli tane hisse senedi alacaksınız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, baktığımız zaman özet bilgisi bedelsiz sermaye artırımı, mevcut sermayesi altı yüz otuz beş e, bin, ulaşılacak sermaye ise otuz iki milyon üç yüz seksen yedi bin olarak gözükmekte. Ee, iç kaynaklardan bedelsiz pay alma oranı yüzde beş bin arkadaşlar. Yani beş bin bölü yüz dediğimiz zaman hemen hemen elli tane hisse başı. Tabi yanlış hesaplamıyorsam, şayet yanlış hesaplıyorsam da lütfen beni affedin. Hemen hemen elli tane hisse senedi alacaksınız bir hisse senedine karşılık olaraktan. Açıklamalarına baktığımız zaman şirketimizin beşinci ayın on yedisi iki bin yirmi bir tarihinde yapılan yönetim kurulu toplantısında altı yüz otuz beş bin e, T L olan şirket sermayesinin otuz bir milyon yedi yüz elli iki bin T L artırılarak otuz iki milyon üç yüz seksen yedi bin T L olmasına, artırılan sermayenin tamamının Türkiye finansal raporlama standartlarına uygun olarak çıkarılan finansal tablolarda yer alan geçmiş yıl karlarından karşılanarak pay sahiplerine hisseleri nispetinde bedelsiz olarak verilmesine, Ee, esas sözleşme değişikliğinin gerçekleştirilmesi için Türk Ticaret Kanunu, Sermaye Piyasası mevzuatı ve ilgili diğer mevzuat hükümleri çerçevesinde gerekli izinlerin alınması ve işlemlerin yapılması hususunda şirket yönetimine yetki verilmesine karar vermişler arkadaşlar. Tabii ki bu bedelsiz sermaye artırımının Sermaye Piyasası Kurulu'ndan e, geçmesi lazım. Yani onay alması lazım. Onay aldıktan sonra yüzde beş binlik bir bedelsiz sermaye artırımı yapacaklar. Dediğim gibi yanlış hesaplamıyorsam hisse başına elli tane hisse senedi düşecek. yüz tane hisseniz varsa herhalde yanlış değilsem beş bin tane ek hisse senedi alacaksınız İşbir Holding'den, e, bilginiz olsun. Şimdiden hepinize bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.